Daha önce de söylemiştim sana. Hatırlamıyor musun?
Çok seviyorum onu abla. Çok seviyorum, beni böyle hasta görmesine dayanamıyorum.
Seyran ve Ferit'in ilişkisi daha büyük bir sınavdan geçecek. Seyran, Ferit'in Diyar'la olan bağını koparmaması durumunda ondan tamamen uzaklaşma kararı alacak. Seyran bundan sonra daha güçlü ve bağımsız davranacak. Böylece Ferit Seyran'ın kendinden uzaklaşmasını önlemek için çok çaba sarf etmek zorunda kalacak. Seyran, Ferit'e duygusal olarak bağımlı olmaktan çıkıp kendi hayatını kurmaya yönelik adımlar atacak. Seyran'ın bu yeni tavrı Ferit'i şaşırtacak ve kendisini kaybetme korkusunu tetikleyecek. Bu bölümde Ferit'in Diyar ile olan bağını koparma konusunda büyük bir baskı altında olacak. Aile içinde özellikle Halis Ağa'nın müdahalesiyle Ferit'in doğru bir seçim yapmaya zorlanacak. Halis Ağa ve İfakat yalıdaki huzursuzluğu bitirmek için Ferit'i baskı altında tutacak. Ferit'in Diyar ile bağlarını tamamen koparmasını isteyerek yalıda daha sağlam bir duruş sergilemesini sağlayacaklar. Öte taraftan Diyar, Seyran yüzünden terk edilmeyi sindiremeyecek, Sinan ile işbirliği içerisine girecek. İntikam almak için birlikte hareket edecekler. Abidin de durmayacak. Yeniden Korhan ailesinin karşısına dikilecek tansiyon hep yüksek kalacak. Sizler de dizi hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.